Armutlu'ya doğru giderken Esenköy.
Esenköy, evet, Armutlu'ya doğru gidiyoruz. Esenköy ama muhteşem bir manzara var burada. Esenköy sahilinde durduk. Şöyle hafif bir 5 dakikalık mola veriyoruz. Bakın iskelelerde denize giriliyor. Bir de şöyle diğer tarafı da göstereyim ben size. Burası birazcık şehrin dışı ama şehir içi de alabildiğine plaj. Denize sıfır bir yerleşim yeri burası.
Şuralara baksana ne güzel oldu.
Sol taraf alabildiğine restoranlarla dolu. Kafeler. Armutlu'dayız şu anda. Fıstıklı plajına gidiyoruz. Oradaki duruma göre bu gece kalmayı planlıyoruz. Denize girmeyi planlıyoruz. Yani güzel bir yer bulursak hatta 1-2 günde kalabiliriz, değil mi Ali?
Evet. Yani planımız birkaç gün buralarda, eğer beğenirsek tabii.
Buralarda.
Beğenmezsek veya kalacak çok o müsait bir ortamımız olmasa Erdek'e geçeceğiz.
Limanın arka tarafında mı plaj?
Evet. İnşallah döneriz.
Fıstıklı'daki limanı geçince sağdan aşağıya doğru bir yol iniyor. Oradan iniyoruz Fıstıklı plajına.
Karavanlara bak.
Evet, karavanlar bekliyor bizi. Nereden? Oradan mı gideceksin? Doğru ya, bu taraftan yol yok.
Burada girişte para veriyorsun galiba sanki.
Burada mı?
Bilmiyorum, bakacağız.
Aa, burasıydı o. Alkollü içecekler falan girmek yasak.
Onlar orada batmadılar mı ya?
Karavanları da göstereyim ben size. Batıyorlar, görmüyor musun? Batmışlar yani.
90.
Arkadaşlar giriş işlemlerimizi yapalım, ondan sonra görüşürüz. Fıstıklı plajının tam uç noktasına kadar geldik. Şöyle ben size denizi de göstereyim fakat bu iç taraflar, yani koy gibi küçük olan yerlerin denizi biraz pis. Ama biraz daha şöyle dalga kıran gibi de değil de işte küçük bir çıkıntı gibi. Buraların dış tarafında kalan bölümler daha temiz. Bakın şöyle. Buraya da karavan çekebiliyorsunuz. Çadır kurabiliyorsunuz. Bakın orada bir çadır var. Ağaçlar çok güzel. Bunlar fıstık ağacıymış. Tarihçesini de sizlere müsait bir zamanda anlatacağım. Bu fıstık ağaçlarının tarihçesini. Bakın şu bahsettiğim temiz olan deniz güzergahı burası. Bayağı geniş bir alana sahip sahil. İster ağaçlar altında, isterseniz güneşin altına karavanınızı yerleştirebilirsiniz. Şöyle bir sıkıntı var burada ama bizim olduğumuz yerde karavana yakın bir su var. O belediye suyuymuş sanırım ama her zaman akmıyor. Dün geldiğimizde su yoktu burada. Akmıyordu yani, kesikti. Şimdi birazcık doldurduk. Azıcık aktı. O yüzden suyunuzu tedarikli gelin buraya. Doldurun en yakın yerde. Oo, şu ağacın güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Tuvaletler, lambaları yanmıyor tuvaletlerin. Duşları göstereceğim size. Kapıları kırık bir şekilde. Yani çok güzel bir hizmet olmuyor diyebilirim yani. Daha temkinli, daha güzel bir organizasyon yapabilirlerdi. Ama arka tarafta yeni inşaat halinde tuvaletler yapılıyor. Sanırım orası faaliyete geçecek. Bakın şöyle arkadakileri de göstereyim ben size. Orası duş ve tuvalet. Bize yakın olan tuvaletlerin ışıkları yanmıyor. Güzel ve sakin bir sahil. Tuvaletler burası. Yeni bir inşaat olarak yapılmış burası ama temiz değil. Bakın şöyle harç kalıntıları var.
Lambası da yanmıyor sanırım. Evet, lamba da yok. Erkeklere ait olan tuvaletler de burada. Bir tane de duş var içlerinde. Burası da çeşme ama kuyu suyu burası. Yani içme suyu olarak kullanılmaz. Yani duş almak için olabilir. Şöyle bakalım. Hakikaten ağaçlar mükemmel görünüyor. Brokoli gibi. Daha güzel bir tuvalet, duş, su imkanı sağlayabilirler burada. Gerçekten vasat. Girişte de arabaya 60 lira, karavana da 60 lira. Toplamda günlük 120 lira bir ücret alıyorlar. Bu küçük büfede, kafeterya şeklinde geldiğinizde içecek, soğuk içecek ihtiyacınızı buradan karşılayabilirsiniz. Yani ufak tefek şeyler var içerisinde.
Burası pansiyonmuş zaten. Bak yazıyor zaten.
Pansiyon mu?
Ha.
Ha, evet. Pansiyonmuş.
Ama dışarıya da kamp alanından gelenlere de böyle evet kola, fanta bir şeyler veriyor.
Satış yapıyorlar ha. Şu bizim karavanın arka tarafındaki karavanlar da sezonluk. İstedikleri zaman gelip kalabiliyorlarmış burada. Karavanlar sürekli burada. Evet. Kampın girişi şurası. Akşam gezmesi için Armutlu'ya geldik. Sahilde bir yürüyüş yaptık. Dondurma yedik. Hafif hafif rüzgar esiyor. Tatil köyü. Çok güzel bir yer Armutlu. İstanbul'da yaşayanlar sanırım hafta sonları kaçıp kaçıp buralara geliyordur. Çünkü çok güzel denizi, kumsalı alabildiğine plaj. Yani şehir için tamamen plajlarla dolu. Çok güzel, tam yazlık bir yer. Ben çok beğendim. Yani buralarda gelinip yazın kalınabilecek, yazlık alınabilecek yerler.
Bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü. Kamptayız. Düne oranla daha kalabalık. Çadır kuran daha fazla. Günübirlik gelen de çok fazla var. Yani hafif hafif de rüzgar esiyor. Açıkçası saat 2, 2.30'lardan sonra şiddetli rüzgar başlıyor burada. Sıcak bir rüzgar. Tenteleri rahatsız edici olabiliyor. Ama onun haricinde denize girmeye, güneşlenmeye engel değil. Herkesin bayramı kutlu olsun. Şu karşıda görünen siyah olan bölüm, yani şamandıralarla çevrilmiş olan bölüm midye havuzuymuş. Burada midye yetiştiriyorlar. Zaten denizin kenarına da küçük küçük midyeler görebiliyorsunuz suyun içerisinde. Yani böyle tek tük diyebilirim. Denizi temiz arkadaşlar. Tavsiye edilir yani. Bugün bayramın ikinci günü. Bayağı kalabalık. Karavan değil de daha çok çadır var. Şurada bir karavan var. Bütün çadırlar ağaçların altında. Bizim olduğumuz taraf daha sakin. Aklınızda bulunsun. Bu kampa geldiğinizde ilk girişteki sağdaki deniz kenarına yerleşin. Çünkü burası çok sakin. Diğer taraflar kalabalık. Hele hele de bugün birazcık hava kapalı. Yani bayramın ikinci günü ama hava kapalı. Güneşli olduğunu düşünürsek buralar ana baba günü oluyormuş. İşte sezonluk karavanlar da burada. Sezonluk karavanların olduğu yer. Karşısı Mudanya. Şöyle şimdi bir de deniz tarafından size karayı göstereyim. O bahsettiğim midye havuzları şurası. Evet, ağaçlar brokoli gibi. <laughs> Ya Rabbim sen ne güzel yarattın ya. Tablo gibi mübarek.
Denizin içerisinde biraz taşlar var. Deniz ayakkabısı giyinmeden denize girmek biraz zor oluyor. Hafif hafif de yosunlar var. Ama deniz ayakkabısıyla rahatlıkla denize girebilirsiniz. Zaten 10-20 metre sonra kum denizin içerisi. Akvaryum gibi içi. Hele şu an çok berrak. Ne yapıyor? Fıstıklı kampından ayrılıyoruz. Başka bir videolarda, başka bir maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.